Şahsın görünür rütbe aklı eserinde. Aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz diyerek 81 vilayetimizin tamamına eserlerimizde mührümüzü bulundu. Ufka bir bak kutlu güne az kaldı. Kazan gitti bahar geldi yaz kaldı. Duysun bütün dünya duysun tüm alem. Daha söylenmedik bir çift söz kaldı Yüzüncü yılda cumhuriyeti Yıldızı parlıyor kutlu devletim Bu yüzyılın adı Türkiye olsun Hedefi büyüktür büyük milletim Şanlı tarihin izi bizdedir. O ruhun, o gücün özü bizdedir. Türkiye sevdadı, o oh Türkiye. Garibim, mazlumun gözü bizdedir.